Cehennem nefsin arzu ettiği şeylerle, cennet de nefsin sevmediği şeylerle kuşatılmıştır. Hadisi şerifini açıklar mısınız? Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim gibi sahih hadis kitaplarında vardır. Cehennem nefsin arzu ettiği şeylerle kuşatılmıştır. Allah muhafaza buyursun. Bir insan dünyada cehennem hayatını inşa ve nesci, nefsin arzuları içinde yaşamasıyla tahakkuk eder. Ve bir insanın dünyada cenneti nesçetmesi, meydana getirmesi, nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle elde edilir. Hadisi şerif bu ikinci hususu mekarih diye anlatıyor. Nefsin hoşuna gitmeyen şeyler. Meselenin izahına gelince Kur'an'ın bir kısım ayetleri aynı meseleye parmak basarlar. İnsanın behimi hislerini kıçıklayan şeyler, hayvani duygularına hitap eden şeyler, insanı dünyaya bağlayan şeyler, evlat, iyal gibi, kadın, çoluk, çocuk gibi, makam, mansıp, cah gibi, devlet, idare vesaire gibi şeyler. Bütün bunlar, insan bunların içine inhimak ederse Allah muhafaza buyursun, kendi cehennemini burada örmüş, nesçetmiş olur. Nefsin hoşuna gitmeyen, başka bir hadisin ifadesiyle, soğuk zamanlarda abdest alma, geceler kısaldığı zaman kalkıp sabah namazını kılma, yorgun, argın ve sıcakta yatsı namazını bekleme, onu kılma, din ve diyanetini tahsil etmek için çeşitli tehalüklere katlanma, meşakkatlere maruz kalma gibi nefsin hoşuna gitmeyen ne kadar şey varsa, bütün bunlar da dünyada cennet hayatını nesçeden şeylerdir. Cennette ve cehennemde, dünyada bizzat insanın oraya girecek kimsenin eliyle örülmekte, yapılmakta ve inşa edilmektedir. Senin amellerin orada senin cennetini meydana getirecektir. Binaenaleyh nefsin hoşuna gitmeyen şeyleri yapma, nefsimizi zorladığımız nispette bi kaderil keddi tüktesebul meali. Meşakkate maruz kaldığımız nispette mealiyi tahsil etmiş olacağız. Nefsin hoşuna giden şeylere inhimak ettiğimiz müddetçe, baş aşağı daldığımız müddetçe Allah muhafaza buyursun, cehennemi örmüş, nesçetmiş ve inşa etmiş olacağız. Manasında irat buyurulmuştur.